Evet, dikdörtgenler prizması dediğimizde e, biliyorsunuz prizmaları anlatırken tabanının çokgen, hangi çokgense, işte üçgense üçgen prizma diyorduk. Üçgen dik diyorsak yan kenar, yani şu yan ayrıt dediğimiz uzunluk doğru parçası taban düzlemiyle dikse artık biz buna dik prizma ismini veriyoruz. Geçen videoda bunların üzerinde durmuştum. Şimdi dikdörtgen diyorum. O halde tabanı dikdörtgen ve bütün yüzleri dikdörtgen olan bir prizmadan bahsediyorsunuz. O halde otomatikman bütün yüzleri dikse zaten bu bir dik prizmadır. Bu sonuca varabiliyorum. Küpe geldiğimde küpte ise bütün ayrıt uzunlukları eşit olan, işte uzunluğu, genişliği ve yüksekliği hep aynı olan e, prizmaya, dik prizmaya küp ismini veriyoruz. O halde küpün bütün yüzleri kare olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi cisim köşegeninden bahsedeceğim. Cisim köşegeni deyince ne anlamamız gerekiyor? Biliyorsunuz ki cisim köşegeninde A üssünü aldığınızda prizmanızın yüzey, önce yüzey köşegeninden bahsedelim. A üssü ile C üssü birleştirdiğinizde bu bir yüzey köşegenidir. Ya da B üssü ile D üssü birleştirdiğinizde yine yüzey köşegenidir. Cisim köşegeni dediğinizde eğer A üssünü aldıysanız sizin aynı yüzde olmayacak. Mesela B'yi alamazsınız. A üssü B dediğinizde ön yüzün yüzey köşegeni olur. A üssü C dediğinizde bakın bu bir cisim köşegenidir. Bu iki köşeyi birleştiren doğru parçasına cisim köşegeni diyoruz. Ve bu cisim köşegeninin uzunluğunu A üssü C'yi çok rahatlıkla bulabiliriz. Ne yapacağız? E, biliyorsunuz ki C, C üssü bu taban düzlemine diktir. Düzleme dikse oradan geçen, C üssü noktasından geçen her doğruya diktir. Yani e, burada bir dik üçgen elde ediyorum. E, şurası da dikti. Dikdörtgen çünkü tabanımız. O halde şurası A üssü C üssü yüzey köşegeni A kare artı B karenin kareköküdür. E, burası da C'ydi. Yükseklik. Artık siz Pisagor'dan A kare artı B karenin karekökünün karesi dediniz. Karekökten kurtardınız. Artı C karenin karekökü. Bakın direkt çok rahatlıkla bulabiliyorum. Ama sakın ola ki bunları formül, hayır böyle bir formül olarak vermiyorum. Cisim köşegeni nedir? Nasıl bulacağımızı sadece burada yorumlama istiyorum. O şekilde gösteriyorum size de. Şimdi burada dedik ki üç ayrıt uzunluğu da eşit. Yani uzunluk, genişlik ve yükseklik dediğimiz uzunlukların eşit olduğunu söyledik. Cisim köşegeni dediğimiz A üssü C'dir. Yani şu noktayla bu noktayı birleştirdiğinizde, ha hocam e, cisim köşegeni bir tane midir? Tabii ki değil. Kaç tanedir diye size sorsam, B üssü alırsam D, C üssü alırsam A, yani toplamda dört tane cisim köşegeninden bahsedebilirim. Yani köşeler, bakın üst yüzeydeki A köşesiyle C üssü aldım. B ile D üssü aldım. C ile A üssü aldım gibi. D ile de B üssü. O halde burada A üssü C'yi nasıl bulabilirim? Yine aynı mantık. Şu yüzey köşegeni çizdiniz. C, C üssü düzleme dik olduğu için aynı şekilde dik üçgen elde ettiniz. E burada A, A, A kök iki olduğunu biliyorum. Hemen Pisagor uyguluyorum. A kök ikinin karesi artı A kare eşittir A üssü C'nin karesi. Pisagor uyguladığımızda iki A kare, bir tane de buradan geldi, üç tane A kare, yani istenen uzunluk A üssü C kök üç A olacaktır. Evet, cisim köşegen uzunlukları nasıl bulacağımızı sadece yorumladık. Evet, şimdi cisim köşegen uzunluğu altı santim olan küpün alanını bulunuz şeklinde bir örneğimiz var. Ee, cisim köşegenini size vermiş. Neyin? Küpün. Hemen şöyle ben küpü çizmek istiyorum. Çok hızlı bir şekilde. Bana verilen neresi onu da göstermek istiyorum. Dedim ki ben bunu cisim köşegenini bilmiyor olayım. Ama küpü biliyorum. Küpün bütün ayrıtlarının uzunluğu eşitti. E, formülü bilmiyorum olayım ve onu zaten her seferinde kendiniz çok rahatlıkla bulabileceksiniz. Pisagor'dan bu. Cisim köşegeni dediğinizse biliyorsunuz şu köşeyi aldıysam karşı köşede, yoksa burayı alsam yüzey, ön yüzün yüzeyi köşegeni olur. Şu cisim köşegeni. Şimdi benim verilen bu uzunluk altı. E, bu da dik olduğunu biliyorum. E, o halde Pisagor uygularsam otuz altı eşittir a kare artı a kök ikinin karesinden iki a kare. Yani üç tane a kare otuz altı ise a kare on ikidir. A da iki kök üç olacaktır. A'yı buldunuz. Sizden küpün alanı soruluyor. E, küpün alanı dediğinizde bakın bütün yüzeylerinin kare olduğunu biliyorum. E, dörtgen olacağı için dört tane yan yüzey var. E, alt ve üst taban da kare olduğuna göre altı tane A kareden bahsediyorsunuz. İstenen küpün alanı budur. O halde altı çarpı A kare de on iki idi. O halde doğru cevabımız yetmiş iki olacaktır. Evet, şimdi bu sorumuzda bakın bir dikdörtgenler prizmasından bahsediyor ve şekil yok. Her zaman ne diyoruz? Şekli tasarlayalım, yani dikdörtgenler prizmasını hemen çizmeye çalışalım. Böylelikle çok daha rahat görmüş olacağız. Şöyle bir dikdörtgenler prizması çizdim. Ee, farklı üç yan yüzün köşegen uzunluklarının karelerinin toplamı, köşegen uzunluklarından bahsediyor.
Bir de ben şimdi üç tane ayrıt uzunluğu vardı biliyorsunuz. Uzunluk, genişlik ve yükseklikti. Farklı üç yan yüzün köşegen uzunlukları biri şurası. Yani A kare artı B karenin karekökü. Aynı şekilde diğeri B kare artı C karenin karekökü değil mi? Bu şekilde yazabilirim. Yani üç tane farklı köşegen uzunluğu şöyledir. Kareleri dediği için direkt A kare artı B kare, B kare artı C kare ve A kare artı C karedir. Farklı üç yüzeyin köşegen uzunluklarının karelerinin toplamı budur. Ve bu toplam doksan sekize eşitmiş. Sizden cisim köşegeni isteniyor. Biliyorum ki cisim köşegeni dediği şu köşeyi alırsanız dört tane vardı zaten, bu bir tanesiydi. Ve şunun dik olduğunu biliyorum. Pisagor'dan istenen şu. İstenen A kare artı B kare artı C karenin kareköküdür. O halde bu uzunluğu bulabilir miyim? Hemen yani A kare artı B kare artı C kareyi bulursam karekökü cevap olacak. E, burada da dikkat eder misiniz? İki tane A kare görüyorum, iki tane B kare, iki tane C kare. Yani iki parantezinde aslında direkt bulmuş olacağım. Şurayı kırk dokuz buluyorum. E, onu bulursam cevabı bulmuş olacaktım. Yani istenen cevap kırk dokuzun karekökü. Doğru cevap yedi olacaktır. Evet, yeni şekle dikkat ediyorsanız bu sefer verilen bakın bir dik prizma ama tabanı paralel yüz, yani paralel kenar, tabanı paralel kenar olarak verilmiş. E, bu paralel yüz dik prizmada işte A B beş, iki kök iki ve yükseklik kök on bir. Açımız D A B kırk beş derece ise sizden cisim köşegeni yani A C üssü uzunluğu isteniyor. A C üssü uzunluğu. Hemen ne yapıyorum? Ee, biliyorum ki şurayı cisim tabanımızın yüzey köşegeniydi. Bu yüzey köşegeni C C üssüye dikti. O halde ben burada şu uzunluğu bulursam istenen biliyorsunuz şu mesafe, yani şu cisim köşegen uzunluğunu çok rahatlıkla bulabilirim. Ha, bunu nasıl bulabilirim? Önce A C uzunluğuna bakalım. A C yüzey köşegeni şurası kırk beş ise, kırk beş derece ise neresi? D A B açısı. Bu açıda biliyorsunuz paralel kenar olduğu için yüz otuz beş derecedir. Ben burada şöyle bir şey uygulamak istiyorum. Ee, bildiğim yerden git dersem, bu, aslında siz burada şeyden de gidebilirsiniz, kosinüs teoreminden, ama bilmeyen öğrencilerimiz için şöyle bir dışarıdan şöyle uzatırsam doğrusal olarak bir dik üçgen elde ederim. A B'yi uzattım.
Şimdi yüz otuz beş ise bütünleyeni kırk beştir. O halde bu ikizkenar bir dik üçgen. Hipotenüs iki kök iki olduğu için buralar iki ikidir. Burası doksan ise artık ben Pisagor'dan çok rahatlıkla A C uzunluğunu bulabilirim. Yani A C yüzey köşegeninin karesi yedinin karesi artı ikinin karesidir. Yani A C uzunluğu kırk dokuz, dört daha elli üç, kök elli üç yapar. Evet, şu uzunluğu buldunuz. Sıra geldi cisim köşegenine. Bunun için de çok rahatlıkla Pisagor uyguluyorum. Hangi üçgende? A, C, C üssü üçgeninde. O halde kök elli üçün karesi artı kök on birin karesi eşittir A, C üssünün karesine. elli üç, on bir daha altmış dört, yani istenen uzunluk cisim köşegeni altmış dördün karekökü. Cevap sekiz olacaktır. Evet, bu örneğimizde de bakın yine bir dikdörtgenler prizmasından bahsediyor. E, bu dikdörtgenler prizmasının alanı isteniyor. üç ayrıt, farklı uzunluktaki üç ayrıttan bahsediyor. Ben her zaman ne dedim? Şekil yoksa şekli çiz. Daha rahat yorumlarsınız diyorum. Her zaman aynı şeyi söylüyorum farkındaysanız. Evet, şöyle kabaca dikdörtgenler prizmasını çizdim. üç farklı ayrıt, işte uzunluk, genişlik ve yükseklik dedik. Onu da şu şekilde belirttik. O halde üç farklı ayrıt uzunluğunun toplamı, yani A artı B artı C on dokuz. Cisim köşegen, cisim köşegeni biliyorsunuz. Şu yüzey köşegeniydi, bu dikti ve şu da cisim köşegeniydi. Yani şurası A kare artı B karenin kareköküydü. O halde cisim köşegeni A kare artı B kare artı C karenin kareköküdür. O da bize on üç santim verilmiş. Onu da yazdınız. İstenen dikdörtgenler prizmasının alanı. Şunu da biliyorsunuz, dikdörtgenler prizmasında bakın alt taban dediğinizde A çarpı B kaç tane? iki tane. iki tane dikdörtgen olacak. O halde iki parantezinde A B. Aynı şekilde B C bu yüzeyden aynısı karşıda da var. iki tane. Ve aynı şekilde A C ön yüz ve arka yüz. İstenen bu alan, toplam alan budur. E bunu da nereden yapacağız? Çarpanlara ayırmada özdeşlik konusunu işlemiştik. üç tane terimin karesi alınıyorsa hatırlar mısınız? Ben şöyle yazarsam A artı B artı C'nin karesi A kare artı B kare artı C kare ikişerli çarpımıydı ve onu da iki parantezinde yazmıştık.
E, soruda istenen o zaman şurası zaten. E, bu da karekökü on üç ise karesini alırsam on üçün karesidir. A artı B artı C on dokuz ise onun karesi. İstenen artık iki kare farkından on dokuz eksi on üç, on dokuz artı on üç diyebilirim. on dokuzdan on üç çıktı altı, on dokuzdan on üçü toplarsanız otuz iki. Çarptığınızda yüz doksan iki sizin tüm alan olduğunu çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, bu videoda özellikle bir herhangi bir dik prizmada, e, cisim köşegeni nasıl bulunur? Onun uygulamasını yaptık. Cisim köşegeni nedir? Onları herhalde anladık diye kavradığımızı düşünüyorum. Taban yüzey alanında veya yüzey köşegeni nasıl bulunur? E, alan, tüm alan nasıldır? E, biraz uygulamalarla bence bu videoyu da tamamlayabiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.